Merhaba, bu videoda tradeatlas.com üzerinden ücretsiz deneme alanını nasıl kullanacağımızdan bahsedeceğiz. Ücretsiz deneyin alanını tıkladığımızda karşımıza gelişmiş arama ekranımız geliyor. Bu alanda Amerika Birleşik Devletleri'nin sevkiyatlarına ücretsiz erişim mevcuttur. Sayfada bu verileri görebilmek için başlangıç ve bitiş tarihini seçebiliriz. Sonrasında arama tipine gelerek hangi kriterle arama yapacağımızı seçelim ve GTİP koduyla arama yaptığımızı varsayalım. Arama değerine 6 haneli GTİP kodumuzu, örneğin 150990'ı girelim. Sistemde Amerika Birleşik Devletleri'nin verileri ücretsiz sunulduğu için ülke kısmında Amerika Birleşik Devletleri'ni seçili olarak bırakıp ara tuşuna basalım. Bu tuşa bastıktan sonra ekranda alt tarafta arama yaptığımız GTİP koduyla belirttiğimiz tarih aralığında kaç adet sevkiyat yapıldığını ve bu sevkiyatları yapan ithalatçı firma sayısını görmekteyiz. İthalatçı firma isimleri aşağıda listelenmekte ve her bir ithalatçının 15.09.90 ile yapmış olduğu ithalat sevkiyat sayısı o firmanın yanında belirtilmekte. Sistemde akıllı arama mevcut. Bu listelenen firmaları tek tek inceleyebileceğimiz gibi sonuçları indir butonuna tıklayarak bu ekrandaki verinin tamamını bilgisayarımıza Excel olarak indirebiliriz. Tamamını indirmek yerine sadece örnek veri görmek istersek de incelemek istediğimiz firmalardan herhangi birine tıkladığımızda ekranımıza bu firmanın sevkiyatlarının özet olarak yer aldığı sayfa gelmekte. Sonuçları indire tıklayarak sadece bu firmanın 15.09.90 ile yaptığı ithalat sevkiyatlarını Excel'e aktarabilmekteyiz. TradeAtlas'ta sadece GTİP kodu ile değil, ürün adı, ihracatçı, ithalatçı adı, marka adı ya da menşei ülke ile de arama yapabiliriz. İndirmek istediğimiz veride tarihi değiştirebilir, bu şekilde yaptığımız aramayı daraltıp genişletebiliriz. Aramamızı yaptıktan sonra listeyi yine sonuçları indir butonu ile Excel'e aktarabiliyoruz. TradeAtlas.com'da bu tarz gelişmiş aramaları kullanarak ihracat stratejinize nokta atışı yön verebilirsiniz. Sorularınız olduğunda bizi aramaktan lütfen çekinmeyin. Teşekkürler.